Araç sigortası nedir? Araçlara iki çeşit sigorta yaptırılır. Bunları yaptırmak her araç sahibinin yükümlülüğüdür. Bu sigortalardan bir tanesi zorunlu olarak yapılan trafik sigortası, diğeri ise araç kasko sigortasıdır. Trafik sigortasının yapılması her araç sahibi için mecburi tutulan bir yükümlülüktür. Bu sigorta olmadan araç sahiplerinin trafiğe çıkması uygun değildir ve fark edildiği zaman yasal cezalara tabi tutulabilir. Bu sigortanın ihmali durumunda ceza yaptırımları uygulanabileceği gibi, kişinin aracı da çekilecektir. Zorunlu trafik sigortaları araç sahibini korumaya yönelik olarak yapılan birer araç sigortası çeşididir. Kaza olması durumunda karşı tarafın ve üçüncü kişilerin zararları da bu sigorta tarafından karşılanabilir. Araç sahibi kazada hatalı olsa bile hasarları karşılamaz. Peki bu sigortanın neleri kapsadığını biliyor musunuz? Zorunlu trafik sigortası olarak da bilinen araç sigortası kazaya sebep olmanız halinde aracın hasarlarını karşılar. Karşı araçta bulunan bireylerin de ilk yardım ve sağlık giderleri bu sigortadan karşılanır. Araç bir kişinin ölümüne yol açar ise merhumun defnedilme masrafları ve bakmakla yükümlü olduğu kişilerin ihtiyaçları da ayrıca bu sigorta tarafından karşılanmaktadır. Aracınızı nerelerde sigortalatabileceğinizi biliyor muydunuz? Araçların sigortaları genelde sigorta acenteleri bünyesinde yapılmaktadır. Ancak PTT gibi kurumlardan ya da internet üzerinden de araç sigortası yaptırma imkanınız vardır. Tek yapmanız gereken şey ise başvuru formunu doldurup göndermek olacaktır. Gerisi ilgili kurum ve kuruluşlar tarafından halledecektir. Aracınıza nasıl sigorta yaptırırsınız? Aracınıza sigorta yaptırmanın zorunlu olduğundan bahsetmiştik. Şimdi ise bu araç sigortası nasıl yaptırılır ondan bahsedeceğiz. Araç sigortasını yaptırabilmek için öncelikle bir sigorta şirketinde karar kılınmalıdır. Hangi şirketin sizin için en doğru şirket olduğuna karar vermek için internet üzerinden biraz araştırma yapmak isteyebilirsiniz. Birlikte çalışacağınız şirkete karar verdikten sonra adınıza düzenlenen poliçeyi doldurmanız gerekmektedir. Sonrasında ödeme işleminiz yapılır ve sigortanız hayata geçirilmiş olur. Firmalar yapılan sigortaları nasıl takip ederler? Aracınızın sigortası yapıldıktan sonra ödemeler sizin, sigorta takipleri tamamıyla firmanın sorumluluğuna bırakılır. Araç sigortasının takip işlemlerini gerçekleştirmek için ise internet üzerinde halihazırda bulunan poliçe takip sistemleri veya var ise firmanın kendi takip sistemi kullanılmaktadır. Müşteriler ise online sorgulatma işlemleri sayesinde sigortaları hakkında gerekli bilgileri elde edebilirler.
Daha fazlası için www.şirketrehberim.com.